Eğer elli nokta bir iki yani elli nokta sıfır bir sıfır iki filan la kazanırsa adayın biri, mesela Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan elli nokta bir ile kazanırsa bu soruyu soruyorum. Bu soruyu benim sorduğum gibi istihbarat örgütleri de soruyor. Tam bir fırsat. Zaten ulaşma böyle olmuş. Millet İttifakı kazanmaya şartlanmış. Öyle bir algı oluşmuş ve önümüzdeki hafta hile var şeyleri ön plana çıkacak. Buna hazırlık olarak da Türkiye'yi seçim gecesi kaosa götürme, seçim gecesi baskınlara götürme gibi hesaplarının olacağını düşünüyorum. Çünkü Rusların da, Amerikalıların da, Avrupalıların da, Çinlilerin bile çaktırmadan eli, gözü, kulağı Türkiye seçimlerinde şu an. Çünkü Türkiye'de dış politikayı tamamen Batı endeksine verecek muhalefetten öyle bekliyor. Ben beklemiyorum. Yani ergene avrat dövmek kolay olur deyip Anadolu'da bir söz vardır. İktidara geldiğinde bu işler değişir. Hop, Türkiye'nin milli menfaatleri çerçevesinde yeni bir yaklaşım benimseyeceklerini düşünüyorum. Şimdi diyelim ki Cumhurbaşkanı elli nokta bir ile kazandı. Kaotik bir süreç. Tahmin ediyorum on gün falan sürer. elli nokta beşte elli bir de olsa bunun buna hazır olmak lazım. Diyelim ki Sayın Kılıçdaroğlu elli nokta birden elli nokta beşten falan kazandı. Bu kez de farklı bir şey. Yani seçim gece, yani ilk, ilk turda sonuçlanırsa bariz bir farkla problem olmaz. Yani biri diyelim ki Kılıçdaroğlu ya da Sayın Erdoğan e, üç puan bariz bir farkla kazandığında bir problem yok. Ama küçük farklar ki öyle görünüyor. E, hele de ilk seçimde bu iş, ilk turda bu iş bitmeyip ikinci tura kaldığında ve ikinci turda yine bir küçük fark ortaya çıkarsa buna hazırlıklı olmak lazım. Buna hazırlananları da net bir şekilde görüyorum. Şimdi benim bir partizan duruşum yok ama e, bir e, video yayınlamıştım. Fransa'daki P K K'lıların Marsilya'da vatandaşlara sopa çekmesini. Acayip tepki mesajlar atmıyor. on beş Temmuz'da görüşeceğiz. Hayrola, siz mi çıkacaksınız sandıkta on beş Temmuz? YouTube'a saldıranların kim olduğunu üç aşağı beş yukarı belli. Yani sokaktaki vatandaşta oluşan algı, Türkiye aleyhine çalışan ne kadar terör bileşenleri varsa sanki seçim onlar kazanıyor gibi bir şey var orada. Böyle saçma şey mi olur ya? Neyse değerli arkadaşlar, bu seçimde burun farkıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyorum ben. E, gözlemlerime dayanarak bunu söylüyorum. Ama kesin değil. Çünkü anketçi falan değiliz. Genel şeyde bakıyoruz. Ee, başa baş giden bir seçim var.